Nereye kullanıldığı da belli değil.
Çok doğru bir soru.
Tereddüt etmeden veririm ben.
Yandaşlara verildiği ortaya çıkmıştır.
Bence kimse bilmiyor yani.
Eğer uygulayabilecekseniz bir anlamı ifade ediyor.
Bugün orada olur, yarın burada olur.
Deprem vergileri hiçbir fikrim yok şu an.
Akıbetini bilmiyoruz.
Merhabalar Cem TV izleyicileri. Sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Beşiktaş'tayız. Bugün konumuz İzmir depremiyle gündeme gelen deprem vergileri. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir İzmir depremi yaşadık ve çok fazla can kaybettik. Depremin ardından deprem vergileri nereye gitti sorusu gündeme geldi. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok doğru bir soru. Çünkü gerçekten Türkiye bir deprem ülkesi. Türkiye'nin en öncelikli sorunu deprem. Ama ne yazık ki AKP iktidarı 18 yıldır rant projelerine bütçe buldu ama depremle ilgili alınacak önlemlerle ilgili bir bütçe bulamadı. Bulmak da istemiyor. Özellikle İzmir depremi bütün İstanbullular için ve bütün Türkiye için uyarı olması lazım. Eğer İzmir'de yaşanan deprem düzeyinde bile, ki İstanbul için daha büyük senaryolar söz konusu, İstanbul'da böyle bir deprem gerçekleşseydi çok büyük bir felaketle karşı karşıya olacaktık. Ancak ne yazık ki AKP rant projeleri için, özellikle de Kanal İstanbul gibi baştan sona bir rant projesi olan projeler için bütçe bulurken deprem için gereken dönüşümler için bütçe bulmadığı gibi depremle ilgili yıllardır toplanan vergilerin de nereye harcandığı konusunda bir açıklama yapmıyor. Bu tutum Türkiye'yi felakete sürükleyen bir tutumdur. Bunun bir an önce bu tutumdan vazgeçilerek Türkiye'nin en öncelikli sorunu olan deprem için bütçe oluşturulmalı.
Peki sizce başka ne gibi tedbirler alınabilir deprem için?
Ya şimdi alınması gereken tedbirlerin en başında devletin alması gerekir. Çünkü bugün İzmir gerçeğinde de gördük. Çok sayıda yıkılan bina imar barışından faydalanarak kendini kurtarmış durumda olan binalar. Ne yazık ki her yıl arka arkasına düzenlenen imar barışlarıyla depreme dayanıksız olan, kaçak yapılmış, hiçbir denetimden geçmemiş binalara resmiyet kazandırılıyor. Bu da felakete davetiye çıkartmak anlamına geliyor. Şu anda yaşananlar göz önüne aldığımızda Türkiye'de yerel yönetimlerin ve merkezi iktidarın öncelikli sorunun depremle ilgili gereken dönüşümün, değişimin yaratılması için çalışması olması gerekir. Ama ne yazık ki özellikle iktidar rant projeleri dışında bu tip projelerle ilgilenmek istemiyor.
Zaten bu deprem vergilerini biz ödedik zamanında da nereye kullanıldığı da belli değil yani. Daha Ecevit zamanında çıkmamış mıydı bu deprem vergileri? Nerede o vergiler, nereye harcandı? Sonuçta hiç hesap veren yok. Tamam biz verelim verelim ama nereye harcandığı belli değil bu deprem vergilerin. Sizce yani ne bileyim.
Yani bu şeyin de bir şey söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da her şeyi CHP'ye suç atıyor yani. Sonuçta CHP ile ne alakası var bu şeyin, depremin yani? Yok bilmem ne. Kendisi de ona bakarsanız senelerdir İstanbul Belediye Başkanlığı yaptı. Onun zamanında da depremler oldu, bir sürü yıkımlar oldu. Onun şeyinin sorumlusu kimde peki? Yani ben böyle düşünüyorum.
Peki ne gibi önlemler alınabilir sizce deprem için?
Yani önlemler çürük binaların yıkılması, yeniden bir kentsel dönüşüm olması gerekir yani. Başka bir önlemi yok yani bunun. Bunun yani devletin yardım etmesi gerekir burada yani insanlara. Çünkü devlet halkına bakmak zorunda ve yardım etmek zorunda yani. Afetlerde de olsun, yangında da olsun, selde de olsun. Bunu yapmak zorunda yani. Bütün dünya ülkeleri böyle yani.
İyidir. Verecek işte. Vermemiz lazım. Onlara yardım etmemiz lazım. Daha iyi olur. Yani elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım.
Deprem vergileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi deprem vergileri hiç tereddüt etmeden veririm ben.
İzmir depreminde ölenlere herkese Allah rahmet eylesin. <laughs> Ölenlerin yakınlarına sabır versin Allah. Ya bence bu kadar diyorum. Çok kötü bir deprem. En son Van depreminden biz de Vanlıyız. Yani yaşadık çok önceki depremlerde. Çok 6.6'lık deprem çok sarsıldık. Yani İstanbul'u bile biz sarsıldık yani. Ben tabii burada değildim. Hakikaten çok sarsıldık. Bence kötü bir depremde.
Ülkemiz adına başımız sağ olsun. Ülkemizde bazı şeyler yolunda gitmedi. Apaçık ortada. Vergiler olsun, toplanan mesela bizim bir şeyimiz vardı. Ne diyor, kefen parası dedikleri şey. Onlar bile ortadan kayboldu. Deprem vergisinin kaybolması da normal toplanan vergilerin hepsini boşa toplandığını anladık ve yandaşlara verildiği ortaya çıkmıştır. Ya bu konuda üzülüyoruz tabii ki ülke adına böyle gelişmeler olduğu sürece yani ne bileyim keşke daha güzel şeyler konuşabilsek. Hep genelde yani kötü şeyler konuşuyoruz. Hiç ülke adına bugüne kadar bu 3-4 yıldır hep kötü şeylerle gündeme geliyoruz. İnşallah bundan sonraki olacak depremde de önlemler alınır. Yani en azına indirmek lazım. Tabii ki olacak belki bazı şeyler ama en aza indirmek daha iyi olur ve vergiler toplanan zaman iyi yerlerde kullanılması lazım. Boş yerlere kullanılmaması, yani betona yatırım yapılmaması lazım artık bir şekilde. Yani doğaya ağaç dikme dediğim şey, felaketlere karşı ne gerekiyorsa ağaç dikmekse onu yapalım falan şu. Yani iyi şeylerde kullanan vergiler toplanıyorsa helal hoş olsun ama iyi şeyler olursa helal hoş olsun. Çalınıyorsa haram zıkkım olsun.
Yani şimdi şöyle, bizden alınıyor evet deprem vergisi. Çok detaylı bilmesem de alındığını biliyorum ama Deprem vergileri ne kadar doğru yerlerde kullanılıyor, ne kadar kullanılıyor? Bunun hakkında herhangi bir bilgiye sahip değiliz çünkü bu bize aktarılmıyor. Yani bir deprem vergisi alınıp herhangi bir yere kullanıldığı zaman buraya kullandık, şuraya kullandık belgeli bir şekilde biz bunu göremiyoruz. O yüzden yorum yapabilecek bir bilgiye sahip değilim yani açıkçası. Olmak isterdim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Tartışmaya açık bir konu sonuçta. Yani kullanılıp kullanılmaması, yani belediyelere gönderiliyor mu? Ya da afet birimlerine veriliyor mu? Ya da Akut gibi derneklere devlet destek veriyor mu? Ne kadar altyapıda malzememiz var? Bununla ilgili detaylı bilgiye kimse sahip değil. Ne ben sahibim, ne bu sokaktaki birçok insan sahip olduğunu düşünmüyoruz. Yani çok şeffaf olmaları her zaman daha iyidir. Yani şeffaflık insanların bileceği bir şey olması lazım ama bence kimse bilmiyor yani ne kadar gidip gitmediğini.
Şunu soralım. Siz röportaj yapıyorsunuz sokakta ve ne kadar net cevap aldınız?
Evet.
Az.
Yani genelde olumsuz cevap aldım.
Az.
İşte
Genel daha çok da öyle alacaksınız yani muhtemelen.
Peki depremle ilgili ne gibi tedbirler alınabilir sizce?
Depremle ilgili almamız gereken tedbirleri zaten her yerde görüyoruz. Sosyal medyada herkes kullanıyor. Burada bize söylüyorlar şunu yapın bunu yapın işte kişi olarak birey olarak almamız gereken tedbirler var. Artı olarak devlet olarak almamız gereken tedbirler var. Yapısal tedbirler var. Ya bunların hepsine her yerden ulaşabiliyoruz. Elimizden geldiğince uymaya çalışalım.
Yani özellikle zor durumlarda insanları daha çok zora sokacak konuların konuşması beni başlı başına daha fazla etkiliyor. Özellikle yakınlarım İzmir ve çevresinde Akhisar, Manisa bölgelerinde oturuyordu. Ve bu durumu birebir yaşadık. Ve depremi ben de Halkalı tarafında çok şiddetli bir şekilde hissettim. 10. kattaydık. Ve yani buradaki etkisi böyleyse İzmir'de bu yaşanan vakanın ve arkasından gelen travmanın sonucu bu olmamalıydı. Bence aşırı tatsız bir durum yani.
Vallahi bu kadar her şeyden vergi kesiliyor. Bu deprem vergiden nereye gitti ben çok merak ediyorum. Bu kadar insanlar yani zor durumda, mağdur durumda, bu kadar toplanan şeyler. Yani bunların bir açıklamasını bekliyoruz bir vatandaş olarak. Yani iyi bir şey değil. Bir de bu İstanbul depremi var. Ne olacak, biz burada oturuyoruz. Evlerimiz ne kadar güvenli. O kadar vergilerimizi verdiğimiz halde bu yani başka şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evlerimizin sağlamlığını bilmiyoruz. Çoluk çocuk oturuyoruz ama korku içinde. Yani bilmiyorum. Bunlar için bir açıklama bekliyoruz yani büyüklerimizden.
Peki sizce ne gibi tedbirler alınabilir deprem için?
Vallahi belediyeler işte belediye ile öbür parti bir olmadığı için belediyelerde bir şey yapamıyor. Mesela burası CHP. Büyükşehirimiz de tamam CHP ama bir şey yapamıyoruz diyor. CHP mesela bütün evleri gelip kendileri kontrol edilmesi lazım. Ne kadar sağlıklı, ne kadar şey yapılarımız denetimli. Hiç bu kadar kalabalık metropol bir şehirde yani Beşiktaş gibi bir yerde güvende değiliz yani. Güvende değiliz. Onlar için Yani yöneticileri uyarıp veya ne bileyim bizler yapalım, bizlere bir yol gösterilmesi, bunlar için açıklama yapılması lazım. Ama yok yani hiç ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Genellikle hep böyle depremlerden sonra zaten bu vergiler ortaya çıkıyor. Zamanında bunlar ödendi diye biliyorum ama bu paralar ne için kullanıldı onu bilmiyoruz tabii ki. İşte otoyol mu yapıldı veya başka türlü şeyler mi yapıldı? Ama altyapının dönüştürülmesi için kullanılmadığı belli. Yani çünkü zaten her depremde bunlar tekrardan tekrardan bu vergiler dile getirildiğine göre, altyapıda da çok fazla bir şey değişmediğine göre bu vergi paralarının nerelere gittiği de açıkçası belli oluyor.
Peki başka ne gibi tedbirler alınabilir sizce?
Valla tedbir almak eğer uygulayabilecekseniz bir anlamı ifade ediyor. Yani yoksa çok güzel, bizim kanunlarımız da güzel. Tedbirler de güzel alınıyor. Özellikle bu tip toplumsal olaylar olduktan sonra yani şunları yapalım, bunları yapalım çok güzel söyleniliyor ama iş uygulamaya geldiği zaman uygulayamıyorsanız hiçbir anlamı yok. Yani onun için eğer uygulayabileceksek zaten bu tedbirleri alalım. Yoksa sadece havanda su dövmek gibi bir şey oluyor.
Vallahi bununla ilgili bir defa binaların belediye veya devletin denetiminde depreme dayanıklı yapılması lazım. Burası Beşiktaş, İstanbul'un en merkezi yerleri. 80 yaşında binalar. Türkiye'nin komple kentsel dönüşüme girmesi lazım. Bugün orası, yarın burası. Çok yaşlı binalar. Devlet denetleyecek, devlet denetleyecek, ona göre yapılacak. Bunun başka alternatifi yok yani. Bugün orada olur, yarın burada olur. Ya malzeme eksiktir, ya altından su çıkıyordur, şişirme yapmıştır müteahhit. Gibi gibi. Yazık günah o kadar insan
Biliyorsunuz deprem vergileri toplanıyor bir süredir.
Nereye toplanıyor da ne oluyor yani? Bir denetle, ona göre kentsel dönüşüm yap, uygula, sağlam yap. O kadar insan oldu, yazık günah değil mi ya? Bence öyle. Devlet döneminde bir yasa çıkması lazım. Kentsel dönüşüm.
Deprem vergileri hiçbir fikrim yok şu an. Sizden öğreniyorum. Evet.
Peki İzmir depreminden sonra ne gibi tedbirler alınabilir sizce?
Zaten devletimiz yeterince tedbir alıyor. Daha ötesinde de bireysel olarak bilinçlenmek gerekiyor.
Devlet de vergilerimizi alıyor ama bize hiçbir hizmet vermiyor. Bununla ilgili başka bir şey söyleyemem.
Peki sizce ne gibi önlemler alınabilir olası bir deprem için?
Güçlendirme yapabilirlerdi. Başka ne diyebilirim ki? Bu kadar can kaybı. İnsanlar geri gelmiyor. İhmallerden hep.
Vallahi deprem vergilerinin hesabını soruyoruz. Vergilerimiz nereye harcandı? Bunu bize açıklamak zorundalar. Biz bunu deprem için verdik. Kesildi.
Bayağı da bir zor ödeyenler oldu. Yani maaşları da kesilen şey yapan. Ama akıbetini bilmiyoruz. Bunların sadece depremlere kullanılmasını istiyoruz. Bize bir açıklamada bulunsunlar.
Ya bu deprem vergilerini verdik biz ama hani nereye gittiği konusunda çok hani herkesin kafasında bir soru işareti var. Aynı şekilde ben de aynı fikirdeyim. Yani deprem vergileri her türlü yerden kesintiye uğruyor ama karşılığında deprem bölgelerinde deprem olduğu zaman falan yine biz onlara yardım ediyoruz. Bu deprem vergileri nereye gidiyor?
Peki başka ne gibi tedbirler, önlemler alınmasını istersiniz?
Ya şu anda zaten bu soru çok kapsamlı bir konu. Hani bayağı bir oturup bunun üzerinde konuşmak gerekir ama öncelikle ilk ben de hani daha geçen gün konuştuğumuz bir konuydu. Deprem vergilerinin ilk önce bir hani bir şey çerçeve adı altında toplanması gerekiyor. Yoksa diğer önlemler zaten kendiliğinden gelir. Zaten bir deprem bölgesiyiz. Akabinde ilk önce bunun çözülmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Deprem vergilerinin nerede kullandığını tam anlayabilmiş değilim. Yani bu alınıyor ama kullanıldığı yeri göremiyorum. Yani düşüncem bu.
Peki ne gibi tedbirler alınmalı sizce?
Şimdi deprem vergisi adı altında alınıyorsa bunların deprem olduğu zaman depremde kullanılmasını isterim. İşte deniyor ki biz onları kullanıyoruz, inşaat yapıyoruz falan. Devlet görevlerini yapsın ama deprem vergisini de depremde kullansın.